Merhabalar dostlar. yedi Kasım iki bin yirmi üç arkadaşlar, saat on iki yedi geçe kamu aydınlatma platformuna bir haberimiz geldi arkadaşlar. Girişim Elektrik Sanayi ve Taahhüt ve Ticaret A Ş yeni iş ilişkisi şeklinde. Hemen bakalım. Yeni iş anlaşması olarak da burada yazılmış arkadaşlar özel bilgi olarak. Baktığımız zaman müşterinin ismi Has Çelik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi, ciro ve karlılığa olumlu etki olarak karşımıza çıkıyor. Aynen haberimiz şu. Şirketimiz Has Çelik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi ile yüz elli dört K V Osmaneli Çelik T M ve elektromekanik tesisat ve malzeme temini, inşaat ve montajı, enerji nakil hattı tesis mühendislik ve işletme alma işlemleri için anlaşmaya varmıştır. Anlaşma bedeli vergi hariç üç milyon yedi yüz bin Amerikan dolarıdır arkadaşlar. Bu da Türk lirası karşılığına baktığımız zaman yüz beş milyon üç yüz yetmiş altı bin Türk lirası olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Kamuoyuna ve yatırımcılarımızın bilgisine sunarız diyor arkadaşlar ama tabii GESA'nın biraz iş anlaşmaları bu aralar seyrek düşüyor, onu söyleyeyim. Daha çok Europower'la Astor arkadaşlar biraz daha fazla ağırlık var gibi gözüküyor ama hayırlı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.